Özel nitelikli kişisel verilerimiz kanunumuzda sayıldığı üzere <clears throat> kişilerin ırk bilgisi, etnik kökeni, din ve mezhebi, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, kılık kıyafet, dernek, vakıf ve sendika üyeliği, ceza mahkumiyeti, genetik bilgiler, biyometrik bilgiler, sağlık bilgileri ve cinsel hayata ilişkin e, verilerdir. Kanun koyucu bunları neden özel nitelikli kişisel veriler olarak ayırdığını e, düşünürsek, çünkü bunlar e, öğrenildiği takdirde ayrımcılığa neden olabilen ve e, mağduriyete neden olabilecek derecede hassas kişisel bilgilerimizdir. E, kanun koyucu bunu sınırlı sayma yöntemiyle kanunumuzda e, açıklayıcı bir şekilde yer vermiş. E, kıyas yöntemiyle bu özel nitelikli kişisel veriler çoğaltılamaz. E, sağlık ve cinsel hayata ilişkin, pardon, e, özel nitelikli kişisel verilerin açık rıza olmadan işlenmesi e, kanunumuzca yasaktır. Ancak sağlık ve cinsel hayat haricindeki e, diğer veriler kanunlarda öngörülen hallerde ilgili kişinin açık rızası aranmaksızın işlenebilmektedir. Sağlık ve cinsel hayata ilişkin kişisel özel nitelikli kişisel veriler ise kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis, tedavi ve bakım hizmetlerinin yürütülmesi, e, sağlık hizmetleriyle finansmanının planlanması ve yönetimi amacıyla sır saklama yükümlülüğü altında bulunan kişiler veya yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından ilgilinin açık rızası aranmaksızın işlenebilmektedir. E, peki özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartları nelerdir E, diye düşünürsek, özel nitelikli kişisel verilerin e, işlenmesinde kurul tarafından e, belirlenen yeterli önlemlerin alınması şarttır. Buna ilişkin otuz bir Ocak iki bin on sekiz tarihinde iki bin on sekiz on sayılı kurul kararımızla e, linki yukarıda gördüğünüz gibi e, şu şekilde sayfamız. Bu yayınlandı, bu e, yeterli önlemlerinde de neler oldu.